Esbab bir perdedir dediniz.
Hı.
İdrak darlığından anlaşılmaz dediniz. Neticede bir şekilde e, rahmet olacağına inandığımız şiddetli bu musibetten ilahi maksat nedir sorusu aklımıza gelse bizim e, biz neyi düşünüp teselli olalım ya da neyi düşünüp e, muzdarip olalım ki e, musibet hayra dönsün?
Hı. Hı. Külli olarak, evet, külli olarak evet. Başımıza, kendimizi başımıza gelen ne olursa olsun her musibeti günahlarımızdan bilmemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Allah kuluna zalim değildir hiçbir zaman. Zulmetmez, musibet vermez. Kendi başımızdaki her musibeti günahımızdan bilmemiz lazım. Burada mümin Cenab-ı Allah'la münasebeti derecesinde imanda arttıkça, kuvvetlendikçe Allah'a imanı da ziyadeleşme ve kuvvetlenme neyse, marifeti arttıkça bu defa tabii başkaları için daha az günah olan, onun için daha ağır günah hale gelir. Daha dikkatli ister yani orada. Çünkü büyük nimettir bunlar. Nimet arttıkça. Bu bakın hadis-i şerifte musibetin en fazlasına peygamberler maruz kalır. Sonra imanına göre derece derece diğer müminler diyor. Bunları nazara almak lazım. Mesela bir hadis Efendimiz'e seni çok seviyorum deyince musibetlere hazır ol buyurmuştur. Bir başkası Allah'ı çok seviyorum deyince fakirliğe hazır ol buyurmuştur.
Benzer alakalı.
Yani bu bakımdan yani müminler Allah'la münasebet ölçüsünde bu defa musibetler artar. Fakat niye artar? O noktada en ufak diyelim derecesine göre yani mekruhlar bile haram bir muamele görür. Adaba aykırı davranışlar bile haram işlemiş bir muamele görür. O, o bakımdan. Hoca Efendilerin bunu haremlik selamlık, yani haremliği almışsa bir insan diyor artık selamlıktaki gibi davranırsa diyor o muhafaza görür muhakkak. Muhakkak muhafaza görür derecesine göre. Ondan dolayı. Ama yine de bu o insanların diyelim bir günahından olabilir. Yani kendi adımıza hep böyle düşünmemiz lazım. Bazen gelen musibetler, biz kendi adımıza bakın düşünürken daima günahımızdan demek lazım. O peygamber masumdur. Bakın Hazreti Yusuf'un on iki yıl zindan ne kadar suçsuz suçsuz olduğunu görüyoruz. Efendimizin maruz kaldığı o kadar musibetler Uhud Savaşı'nda ve çok çeşitli hayatın tamamında belki musibetler hep de hastalıklı, başını sürekli sarardı. Baş ağrısından kurtulduğu çok vaki değil. Bunun gibi hele mesela üstadın zindan hapiste kalmaları, mesela hak edecek bir şey yapmamıştı bunlar ama sürekli hapiste mesela çektiği işkenceler, eziyetler. Şimdi böyle insanlara baktığımız zaman haşa yani bunlar günahlarından falan Allah korusun aklımıza bile gelse bu defa belki çok amellerimizi götürür. Yani o karşıdaki mümin kim olursa olsun ehli imanın başına gelenleri ise Allah bunların derecesini artırıyor. Bir.
Çünkü her musibet, mümine gelen musibet bir günaha affettirir ve başka bir mükafata kapı açar. İki mükafat hatta yani bir hemen verilen mükafat, günahların affı, bir de gelecekte verilecek mükafat ki Üstad bunu Birinci Dünya Savaşı ile ilgili zaten beyan buyuruyor. Kapı açar. Başka müminlere diyelim bakarken yani başına gelenlere muhakkak böyle bakmak lazım. Muhakkak. Cenab-ı Allah bu kardeşlerimize mertebe kazandırıyor. Mertebe kazandırdığı gibi onlara aynı zamanda diyelim, işte arz ettim mesela şehit ederek onları dünyada diyelim. Mesela o çocukları belki dünyada yaşasalardı gelecekte bunlar günah işleyeceklerdi, belki günahlara girecekler. Allah onları alarak doğrudan doğruya cennetine alıyor. Cennet kuşu yapıyor. Mesela o müminler hakkında hep böyle bakmamız lazım. Ama bunlar böyle bakmak onların başına gelenlere haşa ve kella üzülmemek manasına değil. Üzülmek, ağlayıp sızlanmak, Allah'a çok dua etmek onlar hakkında, yapabileceğimiz yardım neyse yapmak. Bu yardım illa gidip savaşmak manasında olmaz. Burada diyelim bir İslam adına yapılacak bir hizmet onlar için büyük yardım olur. Ama maddi bir yardım, onlara sözlü, sözlü destek, bir kamuoyu desteği neyse yapabilecek ölçüde de diğer normal daha büyük buradaki hizmetlerin zarar vermeyecek şekilde bu yardım da mutlaka yapılmalı. Ve dünyanın en ucundaki bir müminin başına gelenden, tabi diğer ucundaki mümin kendisini birinci derecede sorumlu tutmuyorsa, bence o iman kardeşliğinin üzerine yüklediği vazifenin şuurunda demek değildir. Çünkü oradaki mümin kendisini sorumlu birinde sorumlu, sorumlu tutacak ki, derece derece diğer yakın olan müminler de o sorumluluğun şuurunda yardıma koşsunlar. Çünkü ben ne kadar mesela diyelim ki bugün bize en uzak neresidir? Türkiye'ye en uzak neresidir? Güney kutbunda bir yer, Kuzey kutbunda bir yer. Buradaki bir müminin diyelim başına gelenden ben kendimi en büyük sorumlu tutarsam ona göre davranırım ve onun hizmetine koşarım. Çünkü ona göre davranmama en büyük sorumluluğum güç verir, o gücü verir benim. Ama en yakın olan mümin aynı derece sorumlu tutmasına gerek olmaz. Çünkü daha yakındır ulaşma noktasında daha yakındır yani. Ulaşmak adına daha fazla çaba göstermesi gerekmez. Dolayısıyla efendim hadis-i şerifte zaten bunlar var. Yani bir şartta bir mümin uğradığında diyor, garptaki bir mümin kendisini en fazla biriyle sorumlu tutmalı. O bakımdan onları derinden hissetme, yapabileceklerimizi yapma, en azından hiç olmazsa dua etme kendilerine sürekli vazifemizdir. Kime karşı olursa olsun. Hele hele Allah muhafaza, aleyhlerinde düşünme, aleyhlerinde yazıp çizme ve konuşma, bunlar çok büyük sorumluluk. Allah'ın neden yaptığını bilemeyiz. Bilemeyiz. Bazıları vardır ki kurbandır. Öyle büyük Allah'la münasebeti vardır ki duasıdır onun. Ya Rabbi, alem İslam'a gelecekler onlara geleceğine Allah'ım benim canımı al.
Allah'ım beni ailemle beraber Allah'ım canımı al diyebilir. Beni kurban al ya Rabbi diyecek binlerce mümin vardır bugün. Yüz binlerce insan vardır. Oradaki insanların, Irak'taki, Afganistan'daki insanların bu seviyede olmadıklarını kimse iddia edemez. Çünkü kimsenin kalbini bilmiyoruz. Hazreti Usame'nin başına geleni biliriz yani. Burada kendisi bir savaşta ben iman ettim diyen, la ilahe illallah diyen birini sen ölmek için, ölmekten kurtulmak için böyle diyorsun diye öldürür. Bu defa Efendimizin çok sevdiği bir genç delikanlıdır. Gelir Efendimiz'e anlatınca Efendimiz o kadar celallenir, o kadar celallenir ki kalbini yardın da baktın mı? Kalbini yardın da baktın mı? Üsame Hazreti Üsame der ki bunu o kadar tekrarladı ki utancımdan o güne kadar keşke iman etmemiş olaydım da o gün mümin olmuş olup o hatayı işlememiş olaydım der. Bakın yani bu savaş esnasında akmış yere o noktada o insan da tam kılıcını çekeceği anda Ya Allah Muhammed Resulullah diyor. Burada hepimiz diyebiliriz değil mi? Bile kafir sen şurada kurtulmak için böyle diyorsun. Efendimiz bakın orada onu kabul etmiyor katiyen. Kalbini yardın da baktığından böyle hükmettim diyor. Demişse ağzıyla orada bırakacaksın onu. Orada bırakacaksın. O noktada. E şimdi yani bu davranış bu noktadan baktığımızda oradaki ehli imanın kimsenin kalbine hiç kimse şey değildir. Vakıf değildir. O bakımdan hani kalkıp da böyle büyük büyük sözler etmek, onlar günahının karşılığını çekiyor. Şunu demek Allah korusun, Allah muhafaza. Yarın ya hepsi birden orada yüz bin insan yakamıza yapıştığında ahirette ne cevap vereceğimizi bilemeyiz. Ve dolayısıyla yani başka ehli iman hakkında kim olursa olsun, müminse, Müslümansa daima hüsnü zan etmek, onların başına gelenler karşısında, musibetler karşısında bunlar ne Allah katında ne kadar delalesi var ki Cenab-ı Allah bunları şah şehit olarak alıyor. Alem İslam'ın başına gelenlere bir kurban olarak alıyor. Bir paratoner gibi kullanıyor bu kardeşlerimizi. Onlar o cephede bizi koruyorlar. Bizim hizmetimize orada bir yani koruyarak destek. Belki onlar olmasa daha fazla ileri yürüyecekler. Ve daha diğer ülkeleri işgal edecekler. İşte Irak'taki direniş olmasaydı oradaki yüzde on, o direnişin direnişin yüzde on, yüzde on beş, o bir sünni direniş olmasaydı Amerikan ileri hareketleri bunun devam ediyor olacak değişik şekillerde. Bu Afganistan'daki muazzam şu andaki direniş olmasa belki başka yerlerde saldıracaklardı. Ama onlar onların şeylerini kırmıştır tamamen. <clears throat> İleri hareketlerini kırmıştır. Böyle bakmak lazım müminlere, ehli İslam'a karşı, ehli imana karşı. Fakat bu onların başına gelenlere üzülmemek katiyen yani. O manada ayrı. Yani yine arz ettiğim gibi bakın bir gerçeğin kaç tane boyutu var. Her bir, her bir boyutuna göre de davranışımızı ona göre ayarlamak lazım.